Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uçma parkurundayız. Gene tuhaf sesimle devam ediyoruz. Maalesef arkadaşlar biraz daha devam edecek. Çok teşekkür ederim iyi dilekleriniz için. Hepiniz yazmışsınız geçmiş olsun diye. Çok sağ olun, var olun. Şimdi bugün Peugeot ailesiyle uçma parkurundayız. Bayağı da güzel arabaları var. Favori arabanızı yazarsınız. Öncelikle Peugeot üç yüz sekizi gör, üç bin sekiz pardon. Burada hemen Peugeot beş bin sekiz karşınızda olacak. Recep abi kullanacak. Peugeot iki yüz yedi var burada. Harika duruyor. Burada Peugeot üç yüz yedimiz var. Superman kullanacak üç yüz yediyi. Burada Peugeot Boxer panel vanımız bizlerle. Yine burada Peugeot'un on x'i gördünüz. beş yüz sekiz ve Riddler. Arabalar gerçekten çok güzel arkadaşlar. Peugeot ailesiyle bugün uçma parkuruna geldik. Favori arabanızı yazın. Biz de şimdi ilk olarak kimle başlıyoruz abi? Kaptanla başlıyoruz. Arabamız Peugeot'un iki yüz yedi modeli arkadaşlar. üç yüz yedi değil, umarım karıştırmamışımdır. iki yüz yedi diye biliyorum. iki yüz yedi modeli çok güzel bir arabası Peugeot ailesinin. Zaten çok da bilinen ve sevilen arabalarından bir tanesi arkadaşlar. Bayağı bir hazırsanız demeyeceğim zaten, kaptan sağ olsun bizden önce başlamış gidiyor bile. Uçma parkuru zaten bizim en favori parkurlarımızdan, serilerimizden bir tanesi. Umarım bugün en iyi uçanı sizin favori arabanız olur. En iyi performans favori arabanız olur. Bakalım göreceğiz. iki yüz yedi şu an hızlandırıcılardan geçiyor. Parkurumuz Allah felaket uçuyoruz şu an için. Efsane bu uçuş. Abi konuşmaya bak ya. Hayatımda böyle bir şey görmedim. İdare edin arkadaşlar. Şu an Peugeot iki yüz yedi devam ediyor performansına. Çok dikkat etmesi lazım. Uçuş, uçuş. Bakıyoruz. Yani çok iyi diyemem arkadaşlar. Yani abi zaten yolun hemen kenarına düştü. Daha iyisi olabilirdi iki yüz yedi için. Bakalım. Daha yarışacak çok arabamız var. iki yüz yedinin performansını çok beğenmedim. Karşınızda Peugeot üç bin sekiz var arkadaşlar. Peugeot ailesinin büyük arabalarından, aile arabalarından bir tanesi Peugeot üç bin sekiz yeni kasalarından, yani iki bin on dokuz ve sonrası diye biliyorum bu araba için. Umarım bugün sizin favorinizdir ve iyi uçanlar arasında. Recep abi niye korktun abi? Dostum demeden dikkat et. üç bin sekiz sevilen bir araba. Uçma parkuruna bakalım bugün neler yapacak. Atlayışını görüyoruz. Hadi bakalım. Abi aşağıda hızlandırıcılar var biliyorsunuz. Hızlandırıcılardan geçerken arabamız daha da hızlanıyor ve bu da tabii ki daha iyi bir uçuş sergiliyor arkadaşlar. Dikkat etmesi lazım sadece. Görüyorsunuz. Geliyor ve ooo, güzel bir uçuş geldi sanki. En azından Peugeot iki yüz yediden daha iyi uçtuğunu hissediyorum arkadaşlar. Ama bakacağız abi. Sakin, sakin, sakin. iki yüz yedi geçti. Vallahi geçti. Çok iyi.
Bak güzel tepki veremiyorum değil mi? Çünkü çok ağrıyor arkadaşlar dişlerim. Şu an için iki yüz yediden çok iyi durumda ve Peugeot üç bin sekiz gerçekten mükemmel bir performans gösterdi ve ilk sıraya yerleşti. Şimdi Baldi ile devam edelim arkadaşlar. Baldi'nin arabası Peugeot Boxer, bir panel van araba arkadaşlar. Zaten panel van arabaları çok seviyorsunuz. Panel van arabalar bugün bakalım neler yapacak. Zaten panel vanlar on numara beş yıldız arabalar. Yakında yeni panel vanlara da geleceğiz. Panel van arabaları farklı parkurlara götüreceğiz arkadaşlar. Şimdi Boxer'ı izleyelim. Peugeot ailesinin herhalde en sevilen panel vanı bu zaten. Başka panel vanı var mı bilmiyorum ama herhalde tek panel van ve Boxer. İyi uçtu gibi. Ama ne kadar iyi de uçsa arkadaşlar, sonuçta kocaman büyük bir araba. Çok fazla uçamaz arkadaşlar. Ama yine de bakıyorum abi. Boxer'a bakıyorum. Ve Allah, kadın ezdik abi. Vallahi kadın ezdik. <laughs> Kadın gitti. Herkes kaçıyor, görüyor musunuz? Herkes kaçıyor ama şu an için maalesef iki yüz yedi ve üç bin sekizden kötü performans geldi Boxer için. Zaten büyük bir arabaydı arkadaşlar. Belliydi böyle olacağı. Şimdi bu on x'e bakalım. Bugünün hem en pahalısı hem konsept arabası ve gerçekten çok hızlı bir Peugeot ailesi araba. Peugeot on X. Vallahi bugünün zaten en favorilerinden bir tanesi olacağına şüphem yok arkadaşlar. İzleyelim bakalım on x'i. Bakalım bugün Peugeot on X neler yapacak arkadaşlar. Bayağı bir merak ediyorum bu arada, onu söyleyeyim. Oo, bayağı hızlı gidiyor. Bayağı hızlı gidiyor. Allah bile be. Oho. Abi mükemmel gidiyor. İnanılmaz bir uçuş. Abi çok sevinemiyorum. Şu an havalara uçmam lazımdı. Oo, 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 ne yapıyorsun? Abi on X. Ne yapıyor on x'e bakın. Allah diyorum yani. Sevinemiyorum. Ama şu an havalara uçmamız lazım arkadaşlar. Benim yerime siz sevinin. Peugeot on X inanılmaz ötesi bir performans gösterdi. Herhalde bugün kimse Peugeot on x'i geçemeyecek gibi duruyor. Ve izleyelim. Peugeot üç yüz yedi izleyeceğiz. Daha sonra üç bin sekiz var. Pardon, beş bin sekiz var. beş yüz sekiz var. Rifter var. Arabalar bol bugün. Peugeot ailesi bugün gayet iyi performans gösteriyor arkadaşlar. Daha iyisini ama beklerdim. Daha iyisi olabilirdi. Ama bugün durumlar bu şekilde. Peugeot üç yüz yedi. Şu an için Superman'i izliyorsunuz. Artık dışarıdan bir görsek dostum şey, e, Superman abi içinden mi gideceğiz? Ha tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, Peugeot üç yüz yedi. Hızlandırıcıdan geçiyoruz. Ve izleyelim. Ve şimdi o iyi uçtu ha. Vallahi iyi uçtu arkadaşlar.
Yani en azından birkaç kişiyi geçer gibi duruyor. Ama bakacağız abi. Bakacağız abi. Bakacağız. Bakacağız. üç yüz yedi geliyor. Hayır. Allah. Abi bu ne böyle? Yine kaçtım biraz. Korktu. Abi bu ne böyle? Peugeot Boxer'ı bile geçemedi yani. Panel Van'ı geçemedin abi. Superman bu nasıl performans böyle? En sonuncu. Abi diskalifiye edeceğiz direkt. Allah diskalifiye edeceğiz. En sonuncu kaldı. Hiç kimseye geçemedi. Yapacak bir şey yok. üç yüz yediciler bayağı üzgünsünüz biliyorum ama bir dahakine belki de birinci olabilirsiniz. Şimdi karşınızda görüyorsunuz zaten, içini gördünüz. Bakın harika duruyor. Peugeot beş yüz sekiz. iki bin yirmi model arkadaşlar. Yeni bir Peugeot ailesi araba. Peugeot ailesinin yine hızlı arabalarından bir tanesi. Peugeot beş yüz sekiz G T. Evet, gerçekten çok güzel bir araba. Umarım iyi bir atlayış gelir. Hızlandırmadan geçiyoruz. Ve şimdi. Oo, iyi uçtu. İzleyelim. Vallahi iyi gidiyor arkadaşlar. Ben söyleyeyim. En az ikinci veya üçüncü olacak. En az diyorum bakın. En az diyorum bakın. Bakın. Abi olay budur. Bakın. Şeyin üç bin sekizin biraz gerisine düştü. Diğerlerin hepsini geç. üç bin sekiz tam karşımızda. Ve on X birinci, üç bin sekiz ikinci, beş yüz sekiz üçüncü sırada. beş yüz sekizden iyi bir atlayış geleceği belliydi zaten arkadaşlar. Hadi şimdi devam edelim. Karşınızda hafif ticarilerden Peugeot Rifter var. Şu an durumlar fena. Ama yani Peugeot on X'i bugün geçebilen olacağını hiç sanmıyorum arkadaşlar. Gerçekten hiç sanmıyorum. Durumlar şu an için gayet iyi. on X çok iyi atladı. üç bin sekiz çok iyi atladı. beş yüz sekiz çok iyi atladı. Rifter'a bir bakalım. Rifter'da yine günün favorilerinden diyemeyeceğim arkadaşlar. Daha hızlı sedanlar falan vardı. Yani Rifter'ın bugün birinci olma şansı yok. iki yok. üç yok bana göre ama izlememiz lazım. Ve şu an için uçuşunu gerçekleştiriyor. Bakalım nasıl bir performans gösterecek, neler yapacak beraber göreceğiz. Rifter'cılar hadi bakalım. Abi iyi gidiyor. Yalnız Allah diyorum. Yani bu kadar olur. Adamların arasına düştü ama kimseye hasar vermedi. Yani bu da büyük başarı. Ama atlayış maalesef kötü. Herhalde en kötü atlayış Rifter'dan geldi. Aynen. iki yüz yedi pardon üç yüz yedi yedi üç yüz yediden de kötü atladı. Bayağı kötü bir performans. Artık Peugeot beş bin sekize bakma zamanı arkadaşlar. Durumlar değişir mi? Çok sanmıyorum. Son arabamız Peugeot ailesinin. Yani şu ana kadar Peugeot on X en iyi atlayan, Peugeot üç bin sekiz ikinci sırada, Peugeot beş yüz sekiz üçüncü sırada. Favori arabanız hangisiydi arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum. Kanala abone değilseniz abone olmanızı, videoyu beğendiyseniz Beğen butonuna basmayı, tıklamayı unutmayalım. Ve yorumlarınız tabii ki her zaman bizim için önemli. Şu an için Peugeot beş bin sekize Recep abinin uçuşuna şahitiz. Çok iyi gidiyor. İyi uçacak gibi geliyor. Ama nereye düşer? Onu bilmiyorum arkadaşlar. Nereye düşer bilemiyorum ama iyi uçacak. Evet. Düşündüğüm gibi. Vallahi harika. Dön dön abi. Dön abi. Dön abi. Arabanın içinden araba çıktı ve üçüncü sırada. Evet, görüyorsunuz. Büyük aile arabaları üç bin sekiz ve beş bin sekiz bugün hepsinden gerçekten şaşırtıcı performans sergiledi. Yani Peugeot on X birinci tamam ama üç bin sekiz ikinci, beş bin sekiz üçüncü oldu arkadaşlar. Bu gerçekten büyük başarı. beş yüz sekiz vardı orada, üç yüz yedi vardı. Onlardan bile iyi performans gösterdi. Helal olsun diyoruz. Yani on X bugünün birincisi abi. Dağların öbür tarafına uçtu. Adam gözükmüyor artık. Batman'e helal olsun diyoruz. üç bin sekiz ve beş bin sekiz ise gerçekten şaşırttı. Mükemmel performans gösterdi. Favorinizi yazdınız. Umarım başarılar arasındadır. Umarım en hızlı ve en uzağa uçanlar arasındadır. Ve videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.